Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere iPhone'unuzdaki tüm kişileri tek seferde nasıl silebilirsiniz bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere iPhone rehberinizdeki tüm kişileri seçip bir anda silmek mümkün değil normal şartlarda. Burada size çok kısa bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem ile kolaylıkla tüm kişilerinizi silebileceksiniz. Bunun için burada bir iPhone cihazım bulunuyor. Burada e, rehbere giriş yapıyorum. Rehberde burada örnek olarak oluşturduğum bir yedi sekiz tane numara var. Bunları bildiğiniz üzere bu şekilde tıklayıp sadece tek tek silebilirsiniz. E, tümünü silmek için de burada ayarlar kısmına giriş yapıyorum. Ayarlar kısmına giriş yaptıktan sonra en üstte bulunan Apple kimliği kısmına tıklıyorum. Apple kimliğine tıkladıktan sonra hemen aşağıda iCloud bölümü bulunuyor. iCloud'a tıklıyorum. iCloud'a tıkladıktan sonra burada kişiler sekmesi bulunuyor. Bu şekilde e, yeşil işaret olması gerekiyor yanında. Eğer sizde bu şekilde gri bir işaret varsa bunu açıyorum ve birleştir seçeneğine tıklıyorum. Birleştir seçeneğine tıkladıktan sonra biraz bekliyorsunuz, bir beş on dakika kadar ve internetiniz açık olması gerekiyor. Eğer kapalıysa kişiler sekmesi. Kişiler sekmesi kapalı değilse, e, direkt olarak girdiğinizde bu şekilde açıksa bunun üzerine tıklıyorum ve bakın iPhone'umdan sil butonuna tıkladıktan sonra buraya rehberime geliyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir kişilerin olmadığını görüyorsunuz. Bu az önce burada birçok kişi vardı. Şimdi kişilerimiz silinmiş durumda. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.